Kredi kartları doğru kullanıldığında aile bütçesine önemli katkı sağlayabiliyor. Fakat borçlar zamanında ödenmezse ve o borç sarmalı her ay devam ederse faiz ödemeleri de cep yakıyor. Peki ekstrenizi geç ödemeniz durumunda ne kadar faiz işliyor? Kredi kartı hesabı ile ilgili tüm soruların yanıtı haberimizde.
on tane şu an var yani, bak hepsi var. Hep her bankadan var.
Bazen asgarisini ödüyorum, bazen tamını ödüyorum.
Kredi kartı borçları zamanında ödenmezse ya da borcun sadece asgarisi ödenirse gecikme faizi de katlanarak çoğalıyor.
bir nokta otuz altı olan gecikme faizi bugün yüzde üç nokta yirmi altıya gelmiş durumda. Harcama yaptıkça ve asgari ödeme yapmaya devam ettikçe bu borç katlanarak devam ediyor.
Kredi kartı gecikme faizi Haziran ayına göre üç kat arttı. Peki kredi kartının ekstresini eksik veya geç ödeyene ne kadar faiz işliyor? İşte örnekler.
Kredi kartı limiti elli bin lira olan birinin o ayki harcama tutarının on bin lira olduğunu varsayalım. Bu tutarın asgari ödeme tutarı dört bin lira. Peki asgari ödeme tutarını ödeyip kalan kısmını ödemediğinde neler oluyor?
Bunu ödedikten sonra geriye altı bin lira borç kalıyor. otuz gün bunu geciktirdiğini varsayarsak iki yüz otuz beş lira toplamda borç birikiyor. Dönem sonunda, e, gecikme faiziyle birlikte altı bin iki yüz otuz beş lira toplam borç oluyor.
Kredi kartı limiti yüz bin lira olan birisinin o ayki harcaması otuz bin lira olsun. Onun asgari ödeme tutarı on iki bin lira.
Asgari ödeme tutarının dışında kalan on sekiz bin liralık bir borç söz konusu. otuz günde üç nokta yirmi altı faiz işletildiği zaman o ayın faizi yedi yüz dört lira oluyor. Dönem sonunda on sekiz bin yedi yüz dört lira sizin borç hanenize kaydediliyor.
Kredi kartı ödemelerini aksatanlar yasal işlemlerle karşı karşıya kalabiliyor.